Sizce üniversite okumak gerekli midir?
Değil, gerekli değil.
Neden peki?
Ne bileyim yani zaten biz zeki bir <laughs> insan değiliz. Yani meslek okumak daha iyi.
Bence üniversite okumak insanın ahlaki eğitimi açısından da gerekli bir şey ya. Bence hani o ortamı görmek için falan bile okunabilir. Ben okumak istiyorum açıkçası.
Yani evet, yani böyle avukat falan olmak istiyorlarsa gereklidir. Yani diğer meslekler için gerekli değildir bence.
Neden peki?
Yani çünkü onların hani üniversitede şey yapacağı bir şeyi yok. Alacağı bir şeyi yok ondan dolayı.
Yani bilmiyorum, hani üniversite okumadan da birçok mesleğe sahip olabiliyoruz bence. Hani örnek veriyorum, on sekiz yaşına on sekiz yaşına geldiğimde hani İngilizcem iyiyse hostes olabilirim, örnek veriyorum. Veya daha birçok meslek var, hani böyle üniversite okumak zorunda değiliz bence.
Gerekli bence.
Neden peki?
Yani her insanın kendi mesleğinin olmasını ister yani. O yüzden gitmek ister oraya.
Bence çok gerekli.
Neden peki?
Sonuçta seçeceğimiz mesleği ona göre hedefliyoruz. Herkes üniversite okuyabilir ama kazanamaz. Kazananlar da istediği üniversiteye gidiyor, istediği meslek sahibi oluyorlar.